1933'ü hatırlar mısınız bilmiyorum. Tarih her zaman yazar. Genellikle devletler güvenlik, kayıt dışıyla mücadele ve ekonomik disiplin gibi süslü gerekçelerle kullanırlar. 1933'te de ABD'de aynısı yapıldı. Devlet ekonomiyi kurtarma bahanesiyle vatandaş elindeki altını önce bilmek istedi. Sonra topladı tabii. Bugün o karar tarihe mülkiyet hakkına açık bir müdahale olarak geçti. Bugün yapılanlar da Türkiye'de masum değil. Vatandaşın yıllarca biriktirdiği altını barkodla, beyanla, IBAN'la izlemeye kalkmak, kaynağı belirsiz diyerek fişlemek açıkça şüpheli muamelesidir. Bu kayıt dışılıkla mücadele değil, kolay hedefe yönelmektir. Asıl sorun şurada yatıyor. İmkanların bazıları için genişletildiği, çoğunluk için ise giderek daraldığı bir ülkede yaşıyoruz. İnsanların yarın düşünemez hale gelmesi tesadüf değildir. Geçim kaygısıyla kuşatılmış bir toplumu zamanla kendine bağımlı kılan bu anlayışın adaletle bağdaştırılması mümkün değil. Toplumu sürekli yardıma ve desteğe bağlı hale getiren bir anlayış giderek yerleşiyor. Sürekli yoksullukla sınanan, sürekli muhtaç bırakılan, yarın düşünemez hale gelen bir toplum tablosu ortaya çıkıyor. Peki aynı hassasiyet, aynı fedakarlık beklentisi karar verici ve güçlü kesimler için de geçerli mi? Buna dair toplumda güçlü bir karşılık yok. Fedakarlık geniş halk kesimlerden beklenirken kemer sıkma çağrıları vatandaşa yönetiliyor. Ayrıcalıklar, dokunulmazlıklar ve konforun hep aynı dar çerçevede toplandığı yönündeki algı her geçen gün daha da güçleniyor. Daha da vahimi, dün bu anlayışı eleştiren bugün aynı yöntemi birebir uyguluyor. Bugün ise kınadıklarının aynısını bu vatandaşa reva görüyorlar. Ahlakı değil, itaati, adaleti değil, biatı yücelten bir anlayışla. Eğer gerçekten kayıt dışılıkla mücadele etmek istiyorsak 3 kuruşluk bileziği olan vatandaşa değil, milyonlarca lira bir ciro yapıp komik matrahı gösteren büyük şirketlere bakın. Evet, kayıt dışılıkla mücadele edilecekse offshore hesaplarını, örtülü kazançları, kamu ihaleleriyle büyüyen ama servet artışlarını açıklamayan holdingleri araştırın. Samimiyseniz siyasete de girin. Dün yoksul olup bugün servetine servet katan siyasetçileri, milletvekillerini, üst düzey bürokratları inceleyin. Mal varlığı beyanlarını açın. Göreve gelmeden önce neydi, bugün ne oldular? Milletin gözünün önünde hesap sorun. Ahlaksız zenginleşmenin üstüne gitmeden vatandaşa altını açıkla demek düpedüz ikiyüzlülüktür. Yastık altı altın bu ülkede bir lüks değildir. Bir hayatta kalma refleksidir. İnsanlar parasının değerini koruyamadığı için altın biriktiriyor. Ekonomiyi bu hale getirenler şimdi dönüp vatandaşa soruyor. Amerika'da 1933'te yapılan adı neyse bugün atılan adımlar da aynı yoldadır. Önce izleme, sonra sınırlama, ardından vergilendirme. Tarih bunu yazdı. Devlet vatandaşın birikimini değil, kendi adaletini, şeffaflığını ve ahlakını ispat etmek zorundadır. Bugün kurulan düzenin özeti adalet değil, hukuk değil, liyakat değil, itaat et, sana kimse dokunmasın. Sağlıcakla kalın.